Ay Yıldızlar turnuva başından bu yana, Avrupa Futbol Şampiyonası başladığından bu yana kamp yaptıkları Fuchsballtal'da bugün sabah antrenman yaptılar. Akşamüstü Hannover'e geçtiler. Oradan da uçakla başkent Berlin'e geldiler. Milliler ardından yarın Hollanda maçının oynanacağı Berlin Olimpiyat Stadı'nda stadı bir kez daha tanımak, görmek için bir kısa bir yürüyüş yaptı. Berlin'de heyecan esasında dorukta. iki yüz bin Türk kökenli göçmen yaşıyor kentte. Almanya'nın diğer kentlerinden gelen binlerce kişi var. Yarını iple çekiyorlar ve yarın kentin merkezinde buluşarak binlerce kişi şeklinde, toplu şekilde Berlin Olimpiyat Stadyumu'na yürümeyi planlıyorlar. Ancak doğruyu söylemek gerekirse Merih'e verilen ceza sonrasında keyifler biraz da olsa kaçmış durumda. İki maç ceza kararının yarın maç öncesi ve maç esnasında gerilime neden olabileceği korkusu hakim. Özellikle ultra grupların Hollanda maçında İstiklal Marşı okunurken bozkurt işareti yapmaları bekleniyor. Alman medyası olayla ilgili olarak provokasyon başlığını kullandı.
Kısa kısa bilgiler verelim bu esnada. Bugüne kadar Hollanda'yı
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maçı izlemek ve Ay Yıldızlara destek için Berlin'i ziyaret etme planına yönelik bazı Alman siyasetçilerden ve medyadan gelen tepkilerin ardından bir açıklamada Başbakan Olaf Scholz'tan geldi. Scholz, iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası vesilesiyle çok sayıda uluslararası siyasetçinin Almanya'yı ziyaret ettiğini hatırlattı ve diğerleri gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinden de mutluluk duyduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı ile sürekli bir temas halindeyiz, sıkça telefonda görüşüyoruz, uluslararası toplantılarda bir araya geliyoruz diyen Scholz, Euro iki bin yirmi dört nedeniyle Almanya'ya gelen siyasetçilerin hepsiyle doğrudan görüşmediğini de hatırlattı. Scholz'un Erdoğan ile bir araya gelmeyeceği daha önceden öğrenilmişti. Bu arada Merih Demiral'ın yaptığı bozkurt selamı konuyu Almanya'da siyasi açıdan da farklı bir noktaya çevirdi. Daha önce söz konusu selamın yasaklanmasını isteyen ancak ülkücü harekete bağlı dernekleri kapatamayınca bozkurt selamının da yasaklanmasını gündeme getiremeyen Almanya'da şimdi yeniden ülkü ocaklarının kapatılması ve bozkurt işaretinin yasaklanması isteniyor. Özellikle muhalefet partileri Sol Parti ve Yeşiller tarafından dillendirilen yasak talebi esasında Almanya'da yeni değil, sıklıkla gündeme geliyor. Örneğin Federal Meclis'te iki bin yirmi yılında daha önce Avusturya ve Fransa'nın yaptığı gibi ülkücü hareketiyle bağlantılı olarak bütün sembol, dernek ve faaliyetlerin yasaklanması önerisi tüm partiler tarafından kabul edildi. Ancak ondan sonra Federal İçişleri Bakanlığı tarafından henüz uygulanan bir örgüt ve sembol yasaklanması gündeme gelmedi. Yani Alman medyası ve çok sayıda Alman siyasetçi tarafından yargılanan bozkurt işareti Almanya'da yasaklı değil.
Başbakan Olaf Scholz'un e, temkinli, sakinleştirici açıklaması bir istisna diyebiliriz. Çünkü medyanın büyük bölümünde ve siyasetten gelen açıklamalarda, e, konuyla ilgili yorumlarda ne yazık ki maç öncesi gerilimi arttırıcı içerikli olanların ağır bastığı dikkat çekiyor. Merih'in bozkurt işaretinin bir skandala dönüştürülmesi son iki üç günde, hatta iki ülke arasında diplomatik gerilime yol açacak bir boyut kazanması e, esasında bu durumun bir yansıması. Türk-Alman ilişkilerinin özellikle Almanya tarafında bu gibi durumlarda ön yargılı bir e, temel olduğu ortaya çıkıyor ve bu da ilişkilerin kırılgan olmasını kolaylaştırıyor. Bunu belirtmek gerekiyor. Ve yarın Berlin'de oynanacak, Türkiye saatiyle yirmi ikide başlayacak Türkiye-Hollanda maçı da maalesef bu gelişmelerin gölgesinde kalmış durumda. E, spordan çok siyaset konuşuluyor. Bu atmosfere rağmen hatırlatalım, A Milli Futbol Takımı yarın karşılaşacağı Hollanda ile tarihinde on beşinci kez rakip olacak. İki ülke A Milli Futbol takımları arasındaki ilki bin dokuz yüz elli sekizde oynanan ve o zamanlar Metin Oktay'ın golleriyle Türkiye'nin iki bir kazandığı özel maçla başlayan rekabette geride kalan on dört karşılaşmadan dördünü Türkiye kazandı, altısını Hollanda kazandı. dört karşılaşma berabere sonuçlandı. Bakalım yarın akşam ne olacak? Maçı kazanan bundan sonraki yarı final maçı için çarşamba günü sahaya çıkacak. Umalım Türkiye olur bu taraf.